Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Nisan tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de küme düşen takımlar kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Alman basınındaki haberlere göre Liverpool, Borussia Dortmund forması terleten Donyell Malen'la yakından ilgileniyor. Haberde İngiliz devinin Malen için 50 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığı aktarılırken Hollandalı oyuncunun da İngiliz devi Liverpool forması giymeye çok sıcak baktığı aktarıldı. Bu sezon Alman devinde 30 maça çıkan başarılı oyuncu 12 gol 2 asiste imza attı. 35 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Hollandalı oyuncunun 2026 yılına kadar da Borussia Dortmund'la olan sözleşmesi devam ediyor. CIS'in haberine göre Paris Saint-Germain Katalan devi Barcelona'da forma giyen Jules Koundé'yi kadrosuna katmak istiyor. Bu transfer için 50 milyon euroyu gözden çıkartan Fransız ekibinin yaz aylarında Barça'ya resmi teklifini iletmesi bekleniyor. 60 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Fransız savunmacı bu sezon Katalan devinde 33 resmi maça çıkarken 2 gol 4 asiste imza attı. 25 yaşındaki savunmacının da Paris'e sıcak bakabileceği aktarıldı. Koundé'nin 2027 yılına kadar da Barcelona ile olan sözleşmesi devam ediyor. İngiliz basınındaki haberlere göre Manchester United'ın hedefinde Inter'in Hollandalı yıldızı Denzel Dumfries bulunuyor. Hollandalı savunmacıyı kadrosuna katmak isteyen Kırmızı Şeytanların bu transfer için 40 milyon euroyu gözden çıkardığı aktarıldı. Bu sezon 25 resmi maça çıkan Dumfries bu maçlarda 3 gol 4 asiste imza attı. Başarılı oyuncunun da bu ilgiden memnun olduğu ve İngiltere'ye çok sıcak baktığı aktarıldı. 30 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Dumfries'in 2025 yılına kadar da Inter'le sözleşmesi devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekibin Marco Reus'u transfer listesine aldığı iddia edildi. Yer alan habere göre yıldız oyuncuyu kadrosuna katarak ses getirmek isteyen Fırtına'nın bu transfer için Reus'un yakın arkadaşı olan Meunier'den yardım alacağı da belirtildi. Sezon sonunda Borussia Dortmund'la yollarını ayırması beklenen Marco Reus için Bordo Mavili ekibin ciddi bir ücret önereceği ve Alman yıldızı kadrosuna katmak istediği aktarıldı. Bu sezon 28 resmi maçta 6 gol 4 asiste imza atan tecrübeli oyuncunun 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş, Sivasspor'da harikalar yaratan Rey Manaj'ı listesine aldı. Siyah beyazlı ekibin yaz transfer döneminde Aboubakar ve Cenk Tosun'la yollarını ayıracağı, ligi bilen bir oyuncu olduğu için de Arnavut Yıldız'a yöneldiği belirtildi. Siyah beyazlı ekibin golcü oyuncu için iyi bir teklif yapacağı da aktarıldı. Bu sezon Sivasspor formasıyla 26 resmi maça çıkan Rey Manaj 18 gole imza attı. Güncel piyasa değeri 1.4 milyon euro olan Arnavut oyuncunun 2026 yılına kadar da Yiğidolar'la sözleşmesi devam ediyor. Sırada Fenerbahçe var. Kanarya'da gündeme Zambiyalı oyuncu Lamek Banda geldi. Hücumcu bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe genç oyuncuyu takibe aldı. İtalya Serie A ekibi Lecce'de forma giyen 23 yaşındaki genç oyuncu kulübüyle 18 resmi maçta görev aldı ve 2 gol 5 asistlik bir performansa imza attı. Sol kanat mevkiinin yanı sıra sağ kanatta da oynayabilen 2001 doğumlu genç yıldızın kulübüyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2026 yılına kadar devam ediyor. Başarılı oyuncunun 6 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe sezon başında da yoğun çaba gösterdiği Guido Rodriguez için yeniden harekete geçti. Yönetim Real Betis forması giyen Arjantinli yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun mesaiye başladı. İstikrarlı performansıyla dikkat çeken oyuncu bu sezonda birçok kulübün dikkatini çekmeyi başardı. Güncel piyasa değeri 24 milyon euro olan Arjantinli orta sahanın Real Betis'le olan sözleşmesi de Haziran ayı itibariyle sona eriyor. Bu sezon 19 maça çıkan Guido Rodriguez bu maçlarda 1 gol 1 asiste imza attı. Fenerbahçe'de gündemin Memphis Depay olduğu ortaya çıktı. Atletico Madrid forması giyen tecrübeli futbolcunun sözleşmesi Haziran 2025'te son bulacak. Bu sezon toplamda 21 karşılaşmaya çıkan Hollandalı futbolcu bu maçlarda 8 gol atarken takım arkadaşlarına 2 de asist yaptı. Hollandalı golcünün 12 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı lacivertli ekibin sezon sonunda Çağlar ve Depay için Atletico Madrid'le pazarlık masasına oturacağı aktarıldı. Kanarya'nın Depay için 10 milyon euroyu gözden çıkardığı da belirtiliyor. İngiliz basınından Team Talk, Premier Lig ekipleri Manchester United, Arsenal ve Tottenham'ın Sebastian Szymanski'yi istediğini yazdı. Haberde Manchester United, Arsenal ve Tottenham'ın gözlemcilerinin 24 yaşındaki oyuncuyu takip etmek için Fenerbahçe'nin maçlarını izlediği belirtildi. Polonyalı futbolcuya İtalya'dan Milan ve Inter'in de talip olduğu kaydedilirken başarılı oyuncunun kariyer planlamasını Premier Lig'e göre yaptığı da aktarıldı. Sarı lacivertli ekip Sebastian Szymanski için 30 milyon sterlinlik gelir bekliyor. Son olarak Galatasaray, sarı kırmızılı ekibin Fulham'ın Hollandalı sağ beki Kenny Tete'yi gündemine aldığı öğrenildi. Takvimin haberine göre İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek 28 yaşındaki futbolcuyu yakından takip ettiği öğrenilen Aslan'ın sezon sonu için tecrübeli oyuncu için hamle yapmayı planladığı aktarıldı. Fulham'ın bir yıl daha kontratını uzatma hakkına sahip olduğu futbolcunun İngiltere'den ayrılmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Sol bekte de görev alabilen Tete'nin 15 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray'ın Fransa Ligi takımlarından Rennes'de forma giyen Ludovic Blas'ı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Sarı Kırmızılı ekibin 26 yaşındaki forvet arkası için tüm şartları zorlama kararı aldığı belirtilirken scout ekibinin çok beğendiği Fransız yıldızın da Türkiye'ye gelmeye çok sıcak baktığı belirtiliyor. Galatasaraylı idarecilerin Blas için ilk teması kurduğu ve Rennes kulübüne fiyat bilgisi sorduğu da iddia edildi. 26 yaşındaki Fransız oyuncu bu sezon forma giydiği 32 resmi maçta 6 gol 1 asiste imza attı. Sarı Kırmızılı ekibin bu sezon müthiş bir çıkış gösteren ve Avrupa futboluna damga vuran Albert Grønbæk'in peşinde olduğu iddia edildi. Cimbom'un Bodo Glimt forması giyen 22 yaşındaki yıldızla ilk teması kurduğu öne sürüldü. Avrupa'dan dev takımlarında transfer listesinde bulunan genç oyuncu için Bodo Glimt'in en az 15 milyon euro bonservis beklediği ifade edildi. 2024 senesinde takımıyla 14 resmi maçta görev alan Grønbæk bu maçlarda 6 gol 2 asiste imza attı. Başarılı oyuncunun 10 milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Galatasaray yaz transfer döneminde de görüştüğü ancak anlaşamadığı İlkay Gündoğan'la çok büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Barça'yla sıkı bir pazarlığa girecek olan Sarı Kırmızılı ekibin İlkay'ı transfer etmeyi çok istediği belirtiliyor. Bu sezon Barcelona formasıyla 37 resmi maça çıkan tecrübeli orta saha bu maçlarda 5 gol 10 asiste imza attı. 18 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan İlkay Gündoğan'ın 2025 yılına kadar da Katalan ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.